Benim ismim Karina. Başlıkta okuduğunuz gibi ve gördüğünüz üzere kaş liftingi yaptırdım. Bu nedenle sizinle paylaşmak için sabırsızlanıyorum. İnternete girdiğim zaman çok fazla bilgi edinemedim. Fakat bildiklerim kadarıyla ve işlem sırasında gördüklerim kadarıyla bildiklerimi anlatacağım. İşlem ne kadar sürdü? İşlem bir saate yakın sürdü. Fakat gittiğiniz yere göre değişiklik gösterebilir. Memnun muyum diye soracak olursanız inanılmaz memnunum, inanılmaz rahat bir şeydir. Kaşlarımla uğraşmıyorum, doldurmuyorum ve herhangi bir şey yapmıyorum. Yaptığım tek şey bu fırçayı kullanmak. Şöyle bir fırça var. Renkleri farklı olabiliyor tabii ki. Uzmanınızın verdiği bir fırçadır. İşlemin fiyatı ise iki yüz lira. Gittiğiniz yere göre fiyatı değişebilir. Yaptırdığım yerin linkini bırakacağım aşağıya. Gerçekten önerdiğim bir kişidir ve kirpiklerimi, kaşlarımı emanet edebileceğim tek kişidir kendisi. İpek kirpik de yaptırmıştım ve onun hakkında da bir video çekmeyi düşünüyorum. Eğer takipte kalırsanız o videoyu görebilirsiniz. Lifting yapıldığı sırada üç farklı karışım uygulanıyor kaşlarınıza. En son karışım kaşlarınızda kalıyor ve yirmi dört saattir kaşlarınızı yıkamıyorsunuz. Çok büyük bir süre değil yani, abartmayalım. yirmi dört saat geçtikten sonra kaşlarınız daha dolgun oluyor. Çünkü ilk yaptırdığınız zaman biraz yukarı kalkık bir şekilde oluyor ve sanki hani yukarıdan fön tutmuşlar gibi bir izlenim yaratıyor. Öncesi sonrası fotoğraflar bunlar. Şu an kaşlarım böyle görünüyor. Göstereyim. Ee, eski kaşlarıma göre gerçekten büyük bir fark vardır. Ve inanılmaz memnunum daha önce söylediğim gibi. Kullandığım fırça aynı zamanda ipek kirpik için de kullanıyor. Benimki kaybolmuştu. O nedenle yenisini almak zorunda kalmıştım. Ve eğer ipek kirpiğin gerçekten zararlı olup olmadığını merak ediyorsanız yeni videoma buyur. Ama daha çıkmadı. <laughs> Eğer başka sorunuz varsa bunun hakkında cevaplamak için can atıyorum ve sorularınızı bekliyorum. Değer mi diye sorulacak olursa kesinlikle değer diyorum. Yani bu yaz aylarında daha ne isteyebilir ki insan? Atıyorum şöyle bir sıkıntı yaşıyordum. Denize giriyorum ve çıktığım zaman yaşlı bir dedenin kaşları gibi kaşlarım sarkıyor böyle.
Ama şu an böyle bir durum yok. Taramasam bile kaşlarım düzgün bir şekilde kendinden yatıyor. Kaş liftingi yapıldığı sırada işlemlerden biri, yani içindeki yapılan şeylerden biri minerallerle beslenmesidir. Yani vitamin uygulaması yapılıyor. Sadece güzel bir görünüm kazandırmaz. Ayrıca sağlıklı bir kaşlarınız olması için de gayet süper bir çözüm. Söyleyeceklerim bu kadardı. Yeni videolarda görüşmek üzere.